Hadi çocuklar, oyun başlıyor. Zehracığım hazır mısın?
Hazırım.
Oyunun ismi ne?
Ekler Koç.
Oyunun ismi ne?
Ekler Koç.
Yani yeşil ışık, kırmızı ışık.
Evet.
Evet, başlıyor. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bakalım kımıldıyorlar mı? Zehra Naz hiç kımıldamıyor. Naime Nur da hiç kımıldamıyor. O zaman devam. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kımıldıyorlar mı? Kımıldıyor mu Zehra? Hayır, kımıldamıyor. Aferin Zehra. Naime'ye bakıyoruz şimdi de. Naimeciğim bakalım kımıldıyor mu? Kımıldamıyor. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Çok güzel. Kımıldamayın bakayım. Zehra kımıldıyor mu? O da kımıldamıyor. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Evet, çok güzel. Aferin çocuklar. İkisi de kımıldamıyor. Şimdi bakalım ikisi de mi kımıldadı sanki? Kımıldamadılar değil mi? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Aferin size be. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bakalım Zehra nasıl kımıldıyor mu? Kımıldamıyor. Naime Nur kımıldıyor mu? Kımıldamıyor. Kıt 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 kıt. Kıt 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 kıt. Kıt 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 kıt. Kıt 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 kıt. Kıt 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 kıt. Allah Allah, hiç gülmüyor. Şimdi bakalım Zehra gülüyor mu? Kıt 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 kıt. Kıt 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 kıt. Hayret, ikisi de gülmüyor. Aferin. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. A101'in oraya kadar yarış yapacağız, tamam mı? Kazanan şampiyon olur.
Nereye kadar?
A101'e kadar.
Tamam.
Kımıldayan yanar ama. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Efendim Zehracığım.
He?
Benim baştan yapsın.
Baştan mı?
Evet.
Neden?
Evet, baştan yapsın.
Naime mi?
Yanan yanan.
Ha yanan tabi yanan baştan. Dur bakalım bu kımıldıyor mu? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Git Zehra, git git. Zehracığım git git sen Zehra. Yürü yürü yürü, çaktırma, gel gel. Evet, yürü yürü, çaktırma çaktırma çaktırma, yoksa bizi yenecek bu, çaktırma çaktırma. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Zehra öne geçti. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Çok güzel. Son birkaç metre. Bakalım kim kazanacak? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Son 5 metre. Bakalım Naime Nur mu kazanacak, Zehra mı? Yeşil ışık, kırmızı ışık. Son 1 metre. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Tamam, yarış bitti. Bakalım beraber. Bravo, ikiniz de kazandınız.
Yes.
Hadi şimdi gelin A101'e içecek bir şey alalım iftar için. Zehracığım, iftar için içecek bir şey alalım mı?
Ne?
İftar için içecek bir şey alalım mı?
Alalım.
Hadi geçiyoruz o zaman.
Babacığım.
Efendim?
Bir tane de su alalım, olur mu?
Ne istiyorsun?
Su.
Tamam, olur. Hadi gidelim.